Allah'la alakasının kuvvetli olduğu kimselere dikkat ediniz. Kevn-ü mekanın nasıl kendisiyle alakadar kesildiğine dikkat ediniz. Ve sonra Allah'la alakadar olmanın kıymetini anlamaya çalışınız. Sema ve arş sizin için gözyaşı dökecek. Arş sizin için ihtizaza gelecek. Dertli olun, gamli olun. Mahzun olun, mükedder olun. Olun ki şehadet aleminin dışından eller uzansın size. Olun ki Allah'tan el uzansın size. Olun ki Resulullah'tan el uzansın size. Allah'a bağlılık her şeyi halledecek. Bütün müşkilleri, üst üste müşkilleri çözecek tek meseledir. Şu baharda, bahar mevsiminde, bin çiçeğin açtığı bahar mevsiminde, bülbülün şakıdığı bahar mevsiminde, takatsız benimle sırtıma aldığım yükü götüremiyorum. İnayet et Allah'ım derken, işte bu boğulmuş olmaya tercüman olurken, damlayan damlacıklar cennet kevserlerine tereccüh eder kanaatindeyim. Hz. Muhammed'in adını nesil çoktan unuttuğu bir yerde, hiçbir şey yapamamanın inkisarı içinde, hiçbir şey yapamamanın inkisarı içinde, kalbim parça parça olurken, hissiyatıma tercüman olan gözyaşları damlacıklar, eğer bunlardan varsa sırtınıza alınız, mahşere gidiniz, benden Resulullah'a selam söyleyiniz, bununla geldik deyiniz, cennete girmenize ferman sayacaktır.